Herkese selamlar arkadaşlar. Tunç Filiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ailemize e, ikinci kuşumuz fıstığı size tanıtacağım. Şimdi bu fıstık, yani bizim boncuk çok bizi ısırıyordu. E, çok bizi ısırdığı için de biz de uğraşamıyorduk. Çok dışarı çıkmak istiyordu. Dışarı çıkınca da ayaklarımıza saldırıyordu. Her yerimize saldırıyordu. O yüzden de biz de e, iki günlüğüne, yani kaç günde eş seçerse öyle bizim Pet Shop'a bıraktık. Pet Shop'ta bizim, yani ben biz e, önceden e, adını belirlemiştik ama yine de biz adını adını söylediğim gibi fıstık. Fıstığı seçmiş bizim fıstığı. Bu da böyle ev ortamına gitmediği için bize alışkın değil şu anlık. Kaç bir haftalık falan. Ya da e, beşinci gün bugünü. Beşinci günü. Yarın altı oluyor, sonra yedi oluyor. Salı günü geldi bize çünkü. Geçen hafta salı. Ee, bu hafta salı hatta. Bu hafta salı geldi. Haftaya salı da bir haftası oluyor. Dişi kuş dediğim gibi. Dişi. Yani tam anlaştılar mı? Anlaş Bence anlaştılar çünkü yüzüne ağzına kusuyor. İşte seviyor meviyor. Bu arada bizimki yemek yemiyor. Biraz halsiz gibiydi ilk geldiğinde. Ben şöyle vitamin verdim ona. Suyuna vitamin koydum. Taş, e, tüne, tüneyi şuradaydı hatırlarsanız. Tam şuradaydı. Buradan indirdik aşağıya. Havuç falan da koyduk. Havuç yemiyor ama. E, şuraya indirdik. Bir de yavru kabini aldık. Bizim dişi dişi yavrularsa diye. Şu anda yavrular yok. Yavrulamadı daha. Şöyle şey koyduk. Talaş koyduk. Talaşa yavrulayacak. Olursa tabi. Bizim yani bu hiç yemek yemiyor zaten. Doğru düzgün şundan yiyor. Şunu kaç dün dün şey dün bir tane daha vardı bundan. Dün bir tane bundan koymuştum. Onu yemiş bitirmiş. Yeni bugün sabah koyduk. Bu arada şeyini değiştirdik. Şu e, tülünü değiştirdik. Bir de yeni kafes almayı düşünüyoruz şu anlık. Altı pis. Şöyle tam kafesin içinden göstereyim bizim boncuğu çıkarmadan. Orada çok korkuyor, onu söyleyeyim. Çok korkuyor. Daha tam alışkın olmadığı için. Bir de Ünal Vlog diye bir kanal var. Onu e, o adamı çok seviyorum. O adam kuşlarla ilgili çok fena, çok güzel bir videolar çekiyor. İşte soru cevap yapıyor. Bir sürü şeyler yapıyor. Ben oradan öğrendim bunu eş istediğini falan. Çok niye böyle yapıyor falan. O kanalda abone olun lütfen. Ee, benim tavsiyemdir. Çok güzel videolar çekiyor. Çok iyi videoları var. Ben de onun gibi video çekmeye başlayacağım. Yani içerik çalıcısı değilim, onu söyleyeyim. Sadece size öğretmeye çalışıyorum.
Bu arada yeni bir tane daha video gelecek bugün. Bu arada arkadaşlar tam saatinde gönderirim yani. Mesela e, bunu beş dakika önce çektim. Kaç dakika sürerse video. Bu, bu videoyu hemen şeye atıyorum. E, YouTube'a beş dakika sonra, üç dakika sonra ne zaman hazır olursa o zaman YouTube'a atıyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. İki tane yemliğiniz varsa birine kum koyun. Şöyle beyaz kumlardan alıp koyun. Daha e, kuşunuz daha sağlıklı olması için böyle koyun. Bir de e, bazı kuşlar bir şey oluyor. Halsiz oluyor. O zaman e, şey vitamin vitaminli su verin. O zaman halsizliği geçer. Bir de e, bizimki ishal mi demiştim ben. İshal değilmiş. Sonradan anladım. Bazen böyle yapıyormuş işte. Sıvı sıvı e, dışkısını yapıyormuş. İshal olduğu zaman arkadaşlar e, Ünal Vlog'un tavsiye ettiği şu. Ben yine söyleyeyim yine de. E, elma sirkesi verin daha e, iyi olur diyordu. Ben de bir kere şuna elma sirkesi vermiştim. Bizim kuşun suyuna. Baktığımız şey değilse. En azından değilmiş. Sonradan anladım. O yüzden suyunu değiştirdim. Evet, bu kadar. Bu da ısırıyor artık. Yani elimizi soktuğumuzda ısırıyor. Çok dışarı çıkmak istiyor dediğim gibi. O yüzden de <laughs> bir kere dün dışarı çıktı da. O yüzden diyorum. Bir de bu acayip şekilde dün dışarı çıkartmış annem. Acayip şekilde kusuyor niyeyse. Ben de tam anlamadım. Ünal Vlog'un soru cevap kısmına atacağım bu videoyu. Göstereceğim. O yüzden e, bu arada Ünal Vlog'a abone olup beğenmeyi unutmayın. Ünal Vlog'un videolarını ve benim kanalıma da abone olursanız çok beğenirim. Çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.